Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik. Ön frenimiz kilitledi, açmıyor, ne yaptıysak. Abi Tesla'nın sözü işe yaramadı ha. Titreşim mitreşim dedik falan dedik filan dedik.
Yaramadı titreşim. Titrettin bizi de dedik ama olmadı.
Titretemedik ya, ne diyorsun? Geldik, bu adamlar titretecek herhalde. İşin içinden çıkamayınca bir lastik yolu yardım çağırdık. Bakalım şu an havayla kaldırıyoruz aracı. Yine olmadı arkadaşlar. Lastikçi arkadaş sağ olsun bize daha fazla vakit ayırdı ama e, o yöntemle denemedi.
İki.
Şimdi farklı bir yöntem deneyeceğiz bakalım. Abi ne oldu? Yine Tesla haklı çıktı en sonunda.
Kim çıktı? Tesla'ya.
Tesla çıktı.
E...
Çekiç, başka bir şey yapmadık.
Evet.
Yani.
Açtırdık en sonunda açtırdık ama
Aynen. Arkadaşlar lastikçi de geldi.
bayağı uğraştık yani.
O da vurdu murdu, bir şey olmadı. Biz en son Balata'ya Allah ne verdiyse Allah ne verdiyse var gücümüzle vurduk ve otobüsümüzü tekerini rahatlattık.
Abandık.
Buraya kadar çıkardık.
Teker dönüyor.
Tekerimiz dönüyor. Tekerimiz inşallah taş değmesin.
Allah tekerimizi taş değmesin.
Amin. İnşallah birinci aracımız İstanbul'a doğru geçici plakamızı da yaptık. Zaten yarın sabah yola çıkacak.
Evet.
Hikmet abi sanki son aşamayı yapıyoruz ha.
Hı.
So, son aşamaya geldik.
Evet.
Kendimi Mario oyunundaki gibi Mario gibi hissediyorum. Oradan oraya, oradan oraya.
Kırık kırık. Dur dur. Tamam.
Kafamızı taşlara vura vura.
Evet. Bugün on dört Şubat. Sevgililer Günü arkadaşlar. Saat kaç olmuş? Hala biz burada uğraşıyoruz. Hadi bakalım gidelim.
Saatten haberimiz yok. Hadi gidelim abi.
Hadi gidelim.
Fren bıraktı, araç yürüdü ama halen daha çok titriyor. Otobüs maceramızda üçüncü güne girdik. Şimdi olmuşla otobüsün yanına gidiyoruz. Bursa'ya geldiğimizde uğramadan gitmediğimiz bir Ahmet abimiz var. Kendisi burada yok. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam. Günaydın.
Günaydın Hikmet abi. Bugün kaçıncı gündeyiz?
Bugün üçüncü mü?
Üçüncü gün. <laughs>
Ceren çekti mi?
Ha tamam.
Ama tamam mı?
Tamam mı? Normal normal.
Fazla mı çekiyor ne? He? Baksana.
Fazla mı çekiyor? Bak bakayım ya abi. Ha gösterge geliyor abi, kontak açık. Kapattım tamam. Hikmet abi çırağın gelmiş.
Ha çırağım evet. Gel. Gel buraya. Çırak felaket ya.
Arkadaşlar bu kedi de iki gündür bize yoldaşlık yapıyor.
Evet.
Buranın...
Bugün üçüncü gün.
Aha Hikmet abi bence artık seninle gelmeye karar verdi.
Kararlı mı?
<laughs> Aynen. Beni götürün diyor. Şşt, nere nere? Lan nere, orada kalırsın da seni götürürüz buralardan. Bak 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 hareketlere bak. Hadi gel aşağı. Gel akıllım, unuturuz orada seni, gel.